Merhabalar, Mars Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu öncü bir burçtur. Mars da eylemlerimiz. Aslında hepimiz aynı yolda farklı yönlerden bu hayat yolunda beraber ilerliyoruz. Evrende, sofrada her şey yerleştirilmiş. Biz kendi seçimlerimizle kendimize ait olan ürünleri oradan topluyoruz. Ama nasıl? Tabii ki eyleme geçerek. Mars Koç burcunun gezegeni. Oğlak burcunda, Oğlak burcu daha öncü. Ee, Oğlak Satürn'dür. Daha kurallarla, daha ayağımız yere basarak daha sağlam yürüyeceğimiz bir süreç. Mars Oğlak'ta yüceldiği, güçlü olduğu bir konumdadır. Mars Oğlak'ta on üç Şubat'a kadar bu konumda yol alacak. Merkür de retrodan çıktı. Nisan başına kadar retroda değil. Jüpiter e, retrodan çıktı. Doğal olarak e, bu yeni yıla başladığımız bu süreçte hızlanacağımız, eylemlerimizle başarılara yön e, bulacağımız ve Oğlak ciddiyetinde eylemlerimizi daha kararlı, daha mücadeleli, daha güçlü. Çünkü Oğlak ciddiyettir, Oğlak programdır, Oğlak çalışkandır. Burada Satürn devrede olduğu için de daha kalıcı, uzun vadeye yayılacak eylemlerimizde Oğlak ciddiyetiyle yol alacağız. Bir koç gibi telaşlı değil, daha sakin, daha programlarımızı çizerek. Çünkü bu yürüdüğümüz yolda aslında e, her birimizin hayat planında bir yoldayız. Sonuçta kimsenin birbirini zorla, e, bir e, güçle e, hakimiyete altına alma gibi bir misyonu yok. Aslında herkesin kudreti kendi içinde. Bir kişiye zorla bir şeyi yaptıramazsınız ya da gücünüz ve kudretinizle o noktadan o kişiyi derinden etkileme bir kudretiniz, gücünüz yok. Bu kudret ve güç aslında sizin kendi içinizdeki gücünüz. Burada daha ciddiyetle Mars Oğlak'ta çalışkandır, daha da çalışacağımız ve elimizi masaya daha sağlam vuracağımız bir sürece giriyoruz. on üç Şubat'a kadar bu etki. E, sonuçtaki buradaki eylemler e, daha bence uzun yıllara etki edecek, kalıcı, başarılı e, bir adımları gösterecek. Çünkü buradaki o koç tecrübesizliğinde değil, hepimiz iki bin yirmi üçten deneyimlerle geldik. Güney Ay düğümü terazide hepimiz kendi düğümlerimiz, kendi deneyimlerimizle bir yola çıkıyoruz ve sistem bizi itiyor.
Bu kudret hepimizin içinde. Ama tabii ki Oğlak çalışkandır, çalışmayı ister. Çalışmadığınız hiçbir e, sektörde bunun başarılarını alamazsınız. Eylem ister, Mars eylemdir. Sonuçta hareketlenmemiz gereken bir süreç. Herkes kendi yeteneği ölçüsünde evrenden, o sofradan kendilerine ait payları, ödülleri alacak. Cesaretle adım atacak, çalışacak, mücadele edecek. Belki en çok mücadele edeceğimiz bir sürece girdik ve daha kararlı mücadele edeceğimiz bir zamana girdik. Fazla çalışacağız. Ama burada her eylem zaten bir başarı ister. Sonuçta bir de hareket ister. Ee, sevgili Peygamberimiz belki e, bir noktada e, Mekke'den Medine'ye göç etmek ya da Medine'den Mekke'ye dönmek, doğal olarak bir hayatın içinde belki çok sabit bir yere tutunmamak, hareket etmemiz gereken noktada da esnek olup belki de yeryüzünde rahat hareket etmemiz gerekebilir. Burada bir eylem gerekebilir. Hayatlarımızda şu an Mars'ın Oğlak Burcu'nda olduğu bu konum hangi haritalarda yer buluyorsa orada belki bir takım hareket planları, eylem planları devreye girebilir. Eğer bir esnaf kardeşimiz bir yeteneği varsa, Hazreti Davut nasıl demiri döverek orada bir bize de bir bilgelik ve öğreterek öğrenmeyi ya da işte çocuğuna bu yetenekleri öğretti. Sonuçta bu sistemin içinde e, arabayı tamir eden tamircimize, demiri dövecek ustamıza, e, kapımızdaki çöpü alan çöpçümüze, e, her noktada e, bu sistemin içinde çalışan ve üreten herkese ihtiyaç var. Doğal olarak burada yeteneği olan her bir esnaf, her bir kişi, her bir yetkin ya da etkin, görevlerinde, hayatlarında yol alan herkes burada cesaretle adım atıp neyi dövüyorsa, neyse yeteneği o yönde yol alacak. Sistem zaten bu tecrübeyle içteki var olan gücü ortaya çıkarmakla ilgili hepimizi it- iteliyor. Sonuçta eyleme geçmek, yer değiştirmek, kendi gücümüzü keşfetmek, yani bir e, eğer canınız yanmış bir Şiron yaranız varsa belki bu hayatta en iyi öğretmen, en iyi psikolog olabilirsiniz. Sonuçta deneyimlerimizi alacağız ve kendimizde bulduğumuz, işlediğimiz o noktaları yeryüzüne ileterek, mücadele ederek, çalışarak yeryüzündeki pastamızı da alacağız. Sonuçta Atatürk bir plan çizdi ama eyleme geçmeseydi şu anki bir cumhuriyet olmazdı. Hepimizin hayatında kendimizi keşfedeceğimiz, kendi hayat planında gücümüzü elimize alıp kendi E, hayatımızdaki ilgili en önemli kararları verip eyleme geçmekle ilgili zaman dilimleri. Eyleme geçin, cesaretle adım atın, isteğiniz neyse tespit edin ve onu alın. Sonuçta sistem bizi bu yönde destekliyor ve bu süreç en azından Merkür Retro'ya girmediği bu Nisan'a kadar Ocak, Şubat hepimiz çok çalışacağız. Yüceldiği bir konumda Mars, e, Mars Oğlak'ta, hele yirmi yedi yirmi sekiz derecelere de yükseldiği noktasında en verimli zamanlarıdır. Doğal olarak yaptığınız, belki yeteneklerinizi keşfettiğiniz, bu yönde de bu Mars'ın Oğlak'taki sürecinde adım atarak, çalışarak bir e, hız ve verim kazanmayla ilgili kendinizi keşfedip ya da sistemde de hangi yeteneğiniz ölçüde yol alırsanız Mars'ın o yirmi yedi ve yirmi sekiz derecelerinde zaten oradaki e, doyumu, yeteneklerinizi, kararlılığınızı ve hangi yönde olduğunuzla ilgili o gücü hissedeceksiniz. Doğal olarak hızlanıyoruz. E, eylemlerimizde artık yola çıkma vakti ve masayı da hepimizin yumruğumuzu güçlü vuracağımız ve evrenden ne istiyorsak onu da alma vakitleri. Kendinizi keşfedin, kendinize dair cesaretle yol alın. Eğer şu an bu videoyu seyreden bir ev hanımıysa, eğer el işiyle ilgili bir yeteneği varsa lütfen kendisine güvensin. Herkes kendisine güvensin ve zaten bu konuda Mars bizi bir adım öteye çıkarmakta, o cesareti verecek. Cesaretle yol alma vakitleri, kendinizi geri plana atmayın. Çünkü Oğlak burada, Satürn burada disiplinli çalışma ister. Zaten Oğlak'taki bu kararlı, sürekli ve disiplinli çalışmada hepimizin hayatlarına başarıları ve ödülleri getirecek. Umarım ki eylemlerimiz bütünün en yüksek hayrına en güzel şekilde gerçekleşsin.